Yaklaşık on dört sene evvel henüz yirmi yaşlarıma girmeden Kuzey Londra'daki bu camiye gelip Ramazan ayı sonrası bayram namazına katılmışım. Caminin kurucusu rahmetli iş adamı Ramazan Güney, o günkü verdiği vaazı çok iyi hatırlarım. Müslümanların birbirini kucaklamasına, birbiriyle barışmasına dair bir konuşma yaptı. O gün rahmetli Ramazan Bey bu camide son vaazını vermişti. Malum iki hafta sonra vefat etmişti. O zamanlarda bir gün bu şekilde onun değerli sözleri hatırlatacağımı ve bu camide aynı nasihatı vereceğimi hiç beklemezdim. Yalnız Ramazan, Ramazan Bey'in sözlerine kendi sözlerimi de ilave etmek isterim. Evet, dünyadaki Müslümanlar ve tüm insanlar barışmalıdır. Fakat öncelikle biz Kıbrıs Türkleri başta olmak üzere kendimizle barışmalıyız. Ramazan Güney, İngiltere'ye yerleşen ilk Kıbrıs Türklerin arasında bir iş adamdı. İngiltere'de yapacağı ilk işlerinden biri Londra'da yaşayan topluluk için bu camiyi kurmaktı. Ramazan Bey, bir toplumun önemi derinden anladığı gibi o toplumu yaşatmak için bir caminin rolü de çok iyi anlardı. Biz toplumun fertleri olarak yeterince katkıda bulunmadıysak bile bu cami toplumumuzu bugünlere getirdi. Bir ibadethaneden öte toplumumuz için bir sosyal merkezi olarak bizlere hizmet etti. Çoğumuz sadece bayram günleri veya cenazeler için ziyarette bulundu. Tıpkı Kıbrıs'taki akrabalarımız gibi. Ama senede bir iki kez bile olsa cami toplumumuzu bir araya getirip birleştirir, barıştırırdı. Bizim için bir gelenektir. En azından ben çocukluğumdan öyle hatırlarım. Çok da dindar olmasak bile senede bir iki kez camiye gelmek bizim kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi hatırlatıyordu. Ne yazık ki zamanında bu geleneğimizin değerini anlayamadık. Zaman içerisinde bu geleneği unuttuk. Uzun zaman camiye gelmedikten sonra babamı bir daha getirmeye becerdim. Çok heyecanlıydı. O heyecanı hiç unutamam. Yıllar geçtikten sonra toplum, toplumla bir kez daha bir araya gelecekti. Eski dostlarla kavuşacaktı. Eski günleri anacaktı.
Fakat namazdan sonra beklediği arkadaşlar bulamadı. Nedense onlar da camiye çok e, camiye gelmekten çoktan vazgeçmişler. Babamın heyecanı ansızın dindi. Hayal kırıklığa, kırıklığa uğradı. Tam o zaman anladım ki toplumumuzun çok ciddi sorunları var. Aslında genç neslimizle kıyaslarsak ben çok şanslıyım. Çocukken camiye bayramlar için gelip güzel anılar sahip olma imkanımız vardı. Bir toplum anlayışla büyüdük. Maalesef şimdiki genç neslimiz o kadar şanslı olmadı. Birçoğu cami içine bir adım bile atmadılar. O toplum anlayışla büyümediler. Aslında onların suçu yok. Asıl suç bizde. Onlara hiçbir şey öğretemedik. Bu çok eskilere dayalı bir problem ve şimdiye kadar hep yok saydık, önemsemedik. Çatlaklar göz önümüzde oluşurken yine göz yumduk. Artık kritik noktaya geldik. Böyle devam ederse gençliğimiz gelecek nesillerimize ne verebilir ki? Özellikle Londra'daki toplumumuza sesleniyorum. Artık gençlerimiz Türkçe bilmez, Kıbrıs'a gitmez, Allah'a inanmaz haline gelirse Kıbrıs Türk kimliğimize nasıl sahip olacaklar? Biz onlardan böyle bir şey nasıl beklerik? Aynı zaman gerçekçi olmamız lazım. Zaman içerisinde diller değişir, insanlar göç eder, yeni kültürler doğar. Bunu durdurmak imkansız. Yavaşlatabiliriz ama nereye kadar? Fakat dinimize gelince belli coğrafik sınırlara kapatılamaz. Belli zamana ait değil. Hangi ülkede yaşasak da yaşayalım, hangi dil konuşsak da konuşalım, dinimiz her zaman zabit kalacak. Bizi bugün atalarımıza bağlayan, yarın gelecek nesillerimizi bize bağlayan en önemli faktör dinimizdir. Eğer toplumumuzu yaşatmak istersek, kimliğimizin bu parçası kabul etmeliyiz, dini, dini kimliğimizle barışmalıyız. Biz Kıbrıs Türkleri olarak İslam dinimize borçluyuz. İslam olmasaydı bugün biz de olmazdık. Eskiden Kıbrıs Türkler, Türkleri değil, Kıbrıs Müslümanları diye bilinirdik. Arap, Afrika ve Arnavut kökenli, kökenli vatandaşlarımız dahi olmak üzere. Adanın Müslümanları tamamen bu çatı altında birleşik bir toplumdu. Zaman içerisinde kendimizi Kıbrıs Türkleri olarak tanıtmaya başladık.
Tarihe baktığımızda yirminci yüzyılın başında bir avuç Türk köylerin Hristiyanlığa geçiş yaptığını izleriz. Artık onların torunlarına sorsan kendilerini Türk olarak değil Rum olarak görürler. Aynı zaman Girit adasına baksak, Müslümanlığı kabul eden Yunan asıllı kavimler sözde Türk oldukları için Yunan güçleri tarafından memleketlerinden sürgün edildiler. Çünkü geçmişte insanların düşüncesinde Müslüman olan kimse Türk olurdu, Hristiyan olan da Rum olurdu. Şimdi yanlış anlamayınız. Müslüman olmayan bizden değildir demiyorum. Toplum içerisinde ayrımcılık yapmaya çalışmıyorum. Benim görüşüm, kim nereye, kim neye inanmaya isterse inana, inanabilir. Ama İslami mirasımızı red etmek, Kıbrıs Türk kimliğimizi de reddetmek anlamına gelir. Hepimiz bu hataya düşerse toplumumuz kendi elimizle birden yok ederiz. Allah korusun. Değerli vatandaşlarım, bugünden itibaren en azından dini mirasımızla saygı duy- duymaya başlayalım. Çocuklarımıza başka bir şey öğretemezsek bile en azından dinsiz olmadıklarını öğretelim. Dinleri vardır ve o dinin adı İslam'dır. Bırakın Müslüman kimliğimizle gurur duysunlar ve bilsinler ki Kıbrıs Müslüman, Müslümanları olarak adamızda bin dört yüz senelik geçmişler, geçmişimiz var. Nereden geldikleri unutmasınlar. Artık bayram günlerinde camiye gelme geleneğimizi yeniden canlandıralım. Çocuklarımız bir topluma bağlı oldukları görsünler, dünyada yalnız olmadıkları anlasınlar. Yeryüzünden silinmeden özel ve güzel kültürümüzü, geleneklerimizi koruyalım ki gelecek nesillerimiz on sene sonra, yirmi sene sonra, hatta yüz sene sonra gururla, onurla desinler ki ben bir Kıbrıslı Türk'üm. Çok teşekkür ederim ve şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun.